Gaziantep'in Şahinbey ilçesinde ihtiyaç sahibi vatandaşlara destek amacıyla başlatılan hayvan desteğinden yararlanan Perihan Ay, destekten aldığı on altı koyun ve bir koçun sayısını yüz otuza çıkarmayı başardı.
Geri iki tane ilave ettik.
Evet, sonuna iki tane.
Hocam mı diyor?
Evet, yani eşim.
iki yüz otuzdan mı sattınız? Bunlar hallik ama. Bunlar hallik. Bunlar hallik en iyisi. Şunlar gebeye benziyor.
Evet, onlar hamileler.
He?
Evet, hamileler. Böyle verdiler bize, elimiz şey oldu.
Şu kuyrukları küçük küçük. Evet. Evet, biz Şahinbey Belediyesi olarak hem çiftçilerimizi hem hayvan yetiştiricilerimizi destekliyoruz. Özellikle hayvan varlığımızın artışı, artması çok önemli. Bir de yerel ırkın artışı önemli. Biliyorsunuz bizim Gaziantep bölgesinin yerel ırkı hallik dediğimiz ivesi ırkı. Biz gittik Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'nde e, ivesi ırkı, yani yerli ismiyle hallik satın aldık. Köylerimizde de araştırma yaptık. Dedik ki malı mülkü olmayan, yani e, bu işi yapabilecek ama imkanı olmayan ailelere destek verelim. Bunlardan bir tanesi Reşit abimiz ve Perihan ablamız.
Evet, başkanım.
Ablam dedik ki size on altı koyun bir koç verelim. E, veya isteyenlere iki tane gebe inek, ki burası koyun aldı. E, siz bunları çoğaltın, ailenin geçimini bununla sağlayın. Ve ben şimdi sayılarını öğrendim. E, yüz ona kadar ulaşmış sayımız. Ki bunun içerisinden tekrar erkek toklu olanları Kurban Bayramı'nda ailemiz satıyor. Onunla hem kendi ailevi ihtiyaçlarını karşılıyor. İki tane de kızını gelin etmiş bu arada. Allah hayırlı mübarek eylesin.
Sağ olun hocam. Başkanım, Allah razı olsun sizin gibi.
Bir oğlu bir kızı daha geride var. İnşallah onları da evlendirecek.
İşte kızım okuyor, oğlum da askerde.
Böylelikle ailenin geçimini sağlayacak e, imkanı sunmuş oluyoruz. Böylelikle hem hayvancılığımız gelişiyor hem de ailemize balık tutmayı öğretmiş oluyoruz. Bu da e, güzel bir şey.
Beşin, beş bitti. Bu Mart'ın yedisinden beri beş bitti. Şimdi vallahi işte ölenle kalanla işte otuz tane bereket de varmış. Sattıklarımız hariç içinden.
İçinde sattıklarınız var.
Evet, sattıklarımız falandan hepsi içinden yüz otuz taneydi işte bereket.
Evet.
Ölen oldu, kalan oldu işte.
yüz otuza çıktı.
Evet.
Maşallah.
İşte kalmadı, öyle öyle kalmadı. Sıcağa gelmiyor kuzularımız dağdan. Eve koyuyor, evde şey olmuyor, gelişmiyor.
Daha iyi bakman lazım abi.
İşte elimizden geleni ediyor.
Evet.
Ne işte görgümüzden varsa şey olur inşallah, ne yapayım.
Çok şükür.
Sağ olun başkanım, Allah razı olsun.
Yani şimdi hamile olanlar var, doğuracak olanlar var.
Var evet. He, var biraz.
Yani neticede şu anda evin geçimini bunlarla sağlıyorsunuz.
Evet işte evimizin ihtiyacını bundan şey yapıyor. Başka bir gelirimiz yoktur. Benim malım yok, mülküm yok. Bir gelirim yok. Bir adamın eli, adam günlük olursa gidiyor yemiyesinden.
Hı hı.
Günlük de olmazsa başka bir sigortası, bir emeklisi yoktur.
Hı hı. İyi, Allah bereket versin.
Sağ olun başkanım, Allah razı olsun.
Hem sana bir uğraş hem bir geçim kaynağı.
Evet, evet başkanım sağ olun.
Sütünden, yoğurdundan, etinden inşallah.
Evet, hepsinden de yararlanıyor. Etinden de sütünden de sağ olun, Allah razı olsun başkanım.
Allah